Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem Kaan. Bugün yine bir 10+0 Rapid maç yapacağız. Hemen bu arada rakibimiz geldi, görüyorsunuz. 2326'lık bir rakip. Siyahlarla oynuyoruz. Rakibimiz E4 oynadı. Hemen Caro Kann açılışını yapıştırıyorum. Geçtiğimiz günlerde bir tane izleyicim Caro Kann açılışı oynar mısın demişti ve bayağı beğenilmişti arkadaşlar. Bu sebepten dolayı Caro Kann açılışını tercih ettim. Sizler de oynamamı istediğiniz açılışlar olursa lütfen bunu yorumlar kısmında belirtin. Videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi Caro Kann açılışında birçok varyant vardı. E5 sürmek, at C3 gelmek gibi. Rakip Z çarpı D5 değişim varyantını tercih etti. C çarpı D5 ve C4. Şimdi rakibimin D4 piyonunun izole kalma olasılığı var. O yüzden ben at F6 çıkıyorum ve D5'teki piyonumu korumuş oldum. At C3, E6 oynuyorum. Piyon yapımı sağlamlaştırdım. İyice bakalım rakibimiz ne oynayacak. At F3 tercihi geldi. File E7 çıkıyoruz. Taşlarımızı çıkıyoruz yavaştan. C5 hamlesi geldi. Bu hamleye ne oynasak diye düşünüyorum şu an. Şimdi B6 oynayıp burayı parçalamak en aslında akla gelen hamle. Peki bunu yapabilir miyiz? Yaparsak nasıl yaparız? B6 oynadık. Rakibimiz mesela fil B5 şah çekti diyelim. Fille kapattık. Sonrasında 7 diyelim. Atla yedik. C6 oynadı. At B8 geldik. Piyon istedik. Bence orada bir problem olmaz. B6 oynayalım. B4 oynarsa A5 oynayacağız. Aslında buranın teori olması lazım. Biliyor olmam lazım normal şartlarda bu pozisyonu daha önceden. Ancak birazcık daha farklı devam yolları tercih ettim. Yani burada mesela at C6 çıkabilirdim. At F3, fil G4 ana varyant buydu. Rakibimiz B4 oynadı. Hemen A5 sürelim. Şimdi fil B5 şah çekerse artık bu arada fil D7 oynamak zorunda değilim arkadaşlar. Şah F8 oynayabilirim bence. Çünkü buradaki piyonlar düşecek. O yüzden fil B5'e bir taş kapatmak zorunda değilim. Yani şah çekildiğinde illa araya taş kapatacağız diye bir şey yok. Şaha da kaçabilirim. Bu tarz videoların bu arada devamı için beğenirseniz ve kanala abone değilseniz abone olursanız yine dediğim gibi beni çok mutlu edersiniz. Evet, A5 oynadık. Bu arada dünkü videoda bahsetmiştim. Milli takımın antrenörlüğünü yapıyorum diye. Hemen şah F8 bize oynayalım bu arada. Rakipten bekliyorduk bu hamleyi. Şah F8 ve şimdi buralar düşecek. A3 oynayamıyor bakın. Alıp kale en son açmazda kalıyor. Fil A3 gibi bir hamle tercih ederse de yani bunu yiyip sonrasında at A6 şeklinde devam edebiliriz bence.
Evet, milli takıma nasıl yardımcı oluyorsun diye sorular gördüm. Orada da arkadaşlar açılış olmak üzere başlıyorlar tabii ki. O şekilde oyunculara açılış hamlelerinde ve varyantlarda yardımcı oluyorum. Tabii ki isteyen olursa normal satranç kısmında da yardımcı olabilirim ama zaten erkek takımında hemen hemen yani erkeklerin öyle bir şeye ihtiyacı olacağını düşünmüyorum. A çarpı 4, fil B4 ve hemen at A6'mızı geldik. Ver diyoruz fili, ver diyoruz piyonu. 2 ile istiyoruz şu an. O yüzden burada rakibin fille yemesi lazım. Yerse de bu sefer fille yiyeceğim ve gördüğünüz gibi rakip rok yapamıyor olacak. Yine dediğim gibi sizler de görmek istediğiniz açılışları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Talebe göre ben de öncelik veririm. Caro Kann açılışı bayağı bir beğeni almıştı geçen bir yorumda. Rakibimiz düşünüyor. Benim için de bu tabii ki birazcık daha video çektikçe pratik oluyor. Çünkü bazı videolarda şey oldu. Video çektim, güzel oynadım ancak sürem bitti. Sürem bittiği için de kaybetmiş oldum oyunu. Evet, fil A6 aldı rakip. Tamamen zaten tecrübe işi. Şimdi bakın rakibin rokunu bozduk. Satranca yeni başladıysanız satrançta böyle bir kural var. Rok yapmak için şah 2 adım gidiyor yani F1, G1. Fil burayı tuttuğu için rakibimiz şu an rok yapamıyor. At E5 geldi rakip. At C6 gelmek istiyor. Şimdi biz burayı yersek rakibimiz muhtemelen fille yiyecek. Ama bizim bunu yememiz lazım. Yani yedik. Piyonla yerse zaten bir sıkıntı yok. At C6 oynaması mantıklı değil. Vezir C7 gelip hem file saldırırım. O yüzden biz bunu yiyelim. İyice de açılsın. Şu an rakibin şahı bizim şahtan daha zayıf. Bizim şahımız güvende burada. Ancak rakip rok yapamıyor ve işte vezir A5 gidebilirim. Bir sürü olay var. Ben direkt bu piyona odaklanacağım. İşte vezir A5'ler, at E4'ler. Fille yiyecek bence tahminimce. Ama bakalım. Fille yerse yiyeceğiz tabii ki. Yemesek de iyi pozisyon. Ama yiyelim, zayıflık olsun. Vezir A5 gidelim, at E4 gidelim. Her yerden saldıralım rakibe.
Rakibimiz düşünüyor. Sonrasında F6 gibi hamlelerle rakip atı kovma temaları da mevcut. Dediğim gibi fille yerse fille yiyeceğim. Sonrasında vezir A5 oynayacağım ve at E4 geleceğiz. Rakibin Blitz'e bullet kaçmış. 2019 Bullet 2179 Blitz derken rakipten enteresan bir tercih geldi. O da piyonla yemek. Yalnız bir dakika. Tüh, çok güzel bir hamle gördüm zannettim, olmuyor. Vezir B8 gelip hem ata hem file diyecektim ama at C6 var. Vezir D4 de var. Peki burada D4 sürersek at C6 oynuyor. O da olmuyor. Baktık bir şey yapamıyoruz. En kötü kale C8 oynayacağız en kötü ihtimalle yani. Kale C8'e vezir A4 birazcık beni rahatsız ediyor. Hani rakip vezir bizim bu fil çok önemli çünkü burada rakibin rok yapmasını engelliyor. Acaba vezir basit bir şekilde vezir C7 oynasak, hani vezir C7 vezir D4 gelecek muhtemelen. Ona da atla bir manevra yapabilir miyiz? Yapamaz mıyız? Mesela düşünüyoruz şu an. Düşünüyoruz, düşünüyoruz. Neler yapabiliriz? Mesela at D7 gelsem, at C6'ya vezir C7 gelsem, alınca vezir E5 şah çeksem, şah D2 gelirse vezir D4 şah çekip file alabilirim. Çok güzel, enteresan bir varyant buldum. At D7 geldim, at C6, vezir C7, at E7, vezir E5 şah, at E2 gelirse file 2 yerim. En son kale boşta. Evet, bunu oynayabiliriz. At D7 gelelim. F6, fil F6 gibi tehditler şu an değil ama C6'dan dolayı. Yani bu atı kaldırmak istiyoruz kısaca arkadaşlar. Rakip yerse yiyeceğiz zaten vezirle. At C6 oynarsa vezir C7 güzel hamle. Dediğim gibi şöyle bir varyant var. Bakalım ne olacak. Birazcık tabii ki zamanımızı iyi kullandık <laughs> önceki tecrübelere göre. At C6 geldi. Hemen vezir C7 hamlemizi yaptık. At E7 oynarsa tabii ki yemeyeceğiz bunu arkadaşlar. Yersek C6 şah çekiyor. Filin önü açılıyor ve at kaybediyoruz. Ancak at E7 oynarsa rakibimiz vezir E5 şah çekeceğiz ve bakın şah merkeze demiştim. Rakibin şahı açıkta, bizim şahımızdan daha tehlikede demiştim size. Vezir E5 şah.
Bizim her ne kadar bakın açılışta <clears throat> şurada şah çektiğinde rakibimiz rokumuz bozulmuş olsa da rakibin şahı her ne kadar güvenli gözüküyor olsa da bakın bir anda rakibin şahı aslında savunmasız oldu. Yani nasıl oldu? İşte gördünüz. Büyü mü yaptık? Sihirbazlık numarası mı yaptık? Hayır, hiçbir şey yapmadık. Ama rakip kendini bir anda ortada buldu. AT2 oynarsa yiyeceğiz dedik. Bu arada AT2 oynarsa şöyle enteresan bir durum var. At E2 oynadı, yedim. At C6 oynayabilir. D1'i yedim. At E5 aldı. At E5 aldım. Şahla yemek zorunda. Yine ona at D3 oynuyorum. Ver fili, ver C5'i, ver F2'yi bayağı iyi oldu. Evet, o pozisyonda bize gayet güzel oluyor. Rakibin 3 dakika 30 saniyesi var. Bakalım rakip nasıl bir hamleyle gelecek derken şah D2 hamlesiyle geldi. Şimdi burada birçok yolla bu fili alabiliriz. Vezir D4, vezir F4. Hangisini denesek acaba? Acaba. Ben tamam, okey, fark etmiyor herhalde. Tamam, F4'ten yapalım. Şah ve vezir diyoruz. Çok bir fark yok arada. D4'ten de yapabilirdik. Tamam. B4'ü B2 mi alsak? <laughs> F2 alırsak vezir D2 var. Devamında şah D2, şah 7, C6 oynuyor rakip. O yüzden burada basit bir şekilde arkadaşlar B4'teki fili aldım. B4'teki fil düşünce C5'teki piyon da düşecek muhtemelen. Artı bu atı ne yapacak? Orası da bayağı bir tartışma konusu. Bakın şu an çok kurnaz bir hamle yapıp kaleye bir oynayabilir rakibimiz. Çünkü eğer şahla atı yersek at çarpı D5 şahtan sonra açmazlı olduğumuz için vezir kaybediyoruz. Şöyle göstereyim. Ancak kale 1'e tabii ki şahla atı yemeyeceğim. Basit bir şekilde vezir çarpı C5 alacağım. Ve iyice şah açılmış olacak. Aynı zamanda ata saldırmış olacağım vezirle ve muhtemelen bir at kazanacağız oradan da. Şah da çok açık. Oyun kolay bir şekilde kazanç olacak gibi gözüküyor. Şu anda gayet kazanç pozisyonunda gibiyiz. Rakibimiz düşünüyor. Siz de beğenmeyi unuttuysanız beğenip kanala da abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. Evet, rakip baktı. Bu işin bir çözümü yok. Ben de en iyisi madem atım gidecek, giderken de piyonlardan bir tanesine patlatayım dedi. Patlatsın ama biz gördüğünüz gibi şu an bayağı bir öndeyiz.
Bir dikkat etmemiz gereken konu tabii ki şu an rakip hem vezirimize, pardon, hem kalemize hem de atımıza aynı anda saldırıyor. Peki bu durumdan nasıl çıkabiliriz? Bu durumdan çıkmanın yani çeşitli yolları var gibi gözüküyor. Neler onlar? Hemen onlara bakalım. Yani kale D8 oynayabiliriz ama bu açmaza giriyor bu hamle. Çok hoşuma gitmedi bu sebepten dolayı. Başka neler yapabiliriz? Mesela kale C8 oynayabiliriz. Alırsa alırız. Yine bu şah açmaz da. Vezir D2 muhtemelen orada oynayabileceği tek hamle. Peki atı koruyabilir miyiz? Mesela kale A7 hamlesini tercih etsek nasıl bir sonuç doğar orada? C6 oynadı diyelim rakibimiz. Evet. Burada birazcık dikkatli olmamız lazım. Onu söyleyeyim. Kritik bir pozisyon çünkü. Rakip çok iyi karşı oyun çıkardı. Evet, ne yapsak acaba? Ne yapsak, ne yapsak? Hesaplıyorum ben de sizlerle birlikte. Rok yapamıyoruz ya şöyle. <laughs> Ya en temizi bu duruyor açıkçası ama daha fazla bir şey olmadı bu pozisyonda. Bence. Birazcık daha düşünelim. Birazcık daha düşünelim. Mesela vezir B7 oynasak C6 sürecek. Mantıklı değil. Yani kale A7, kale D8, D3 bırakabilir miyiz? O da çok mantıklı gözükmüyor. Evet. Hop, hop, hop. Ne oynayabiliriz? Kale A7, C6, at F6 bana en mantıklı gelen. Vezir D8, şah, at E8. Kale E1 geldi. Mesela kale E7 oynasak. 7 7 her şeyi C7 oynayamıyor. Evet, böyle oynayabiliriz sanki. Böyle oynayalım. Kale A7 geldik. Maçtan sonra bilgisayarla da bakacağız bu arada. Bu arada rakip inanılmaz iyi çıkardı bunu ya. Helal olsun yani gerçekten. Böyle bir karşı oyun çıkabileceğini düşünmüyordum bu pozisyondan. Birazcık riskli oldu çünkü eğer burada birkaç yanlış hamle yaparsak oyunu kaybedebiliriz.
Kale B1'lere vezir. Oo, bir tane F4 var. Oh tamam. <laughs> Şöyle bir tema var çünkü atıyorum vezir random burada olmuyor da. Rastgele bir yere gittik G4'e. Mesela kale B8 şah, at B8'e vezir D8 mat oluyor. O yüzden öyle temalarda dikkatli olmak lazım. Şu an hamle sırası bizde olursa direkt piyonu yiyip kazanabiliriz. Bir tane G6 da oynayıp kazanabiliriz. Vezir D6 şah çekti. Bu hamle çok iyi olmaması lazım çünkü artık şah G8 hamlesinden sonra atımı F8'e kapatabiliyorum ve atı F8'e kapatırsam oyun tamamen kazanç olur bana. Olur da olmaz olaydı arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye. Rakip çok güzel bir tema daha buldu. Şu an burada vezir H4 tek hamlemiz sanırım. Eğer veziri random bir yere gidersek. Ha, bu da olurmuş gerçi, bir dakika. A5 de olur aslında. Yani rakip kale B8 şah çekip at B8'e vezir D8 mat yapmak istiyor. Ha, bir saniye, vezir H4 kale B8 yine mat oluyoruz. Eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Abi bu rakipler bunları nasıl buluyor ya? Ben hayır 1300 falan gibi hissettim şu an kendimi gerçekten yani. Hani rakipler vallahi çok inanılmaz. Fil D3 bırakacağız mecburen. Fil D3 bırakacağız mecburen. Abi buna da bir dakika şah D3 var galiba. At C5'e şah C2 oynuyor. İnanılmaz şeyler oluyor şu an. Şah D3 kazanç. At C5 şah C2 vezir C3 var. Vezirle yedi. Bunu yiyelim. Yanlış oynadı bence. Şu an çünkü vezir F8 kapatabiliyorum. Oyun bir anda eşitlendi. Belki hala benim pozisyonum iyidir bilmiyorum. Rakip şah çok zayıf çünkü bir tane G6 ya da H6 oynamama bakıyor pozisyon. Kale A2'ler de var. Hemen G6 oynarım. Bence süresi azalınca kesin inanılmaz büyük bir hata yapacak. <laughs> Genelde bu tarz oyunlar böyle oluyor. F2'yi alalım hemen. Saçmalamaya başladı zaten. Şah.
Oo, burayı unuttuk. Buraları unuttuk arkadaşlar. Altı oynayacağız mecburen. Gelsin yiyelim. Rakip kale boşa koydu. Şaka mı bu? Abi çok inanılmaz ya. Vallahi çok inanılmaz. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani hamlelerin kalitesi inanılmaz ölçüde düştü yani. Hani böyle öyle böyle bir düşüş değil. Rakip terk etti zaten. Yani hemen analiz edelim. Çok merak ettim yani. Bayağı düştü kalite ya. E6, file 7, C5, B6 yine en iyi hamlelerden bir tanesi. B4, A5, at A4 varmış burada. Fil B5 şah, şah F8 yine at A4 temasından dolayı. Evet, at A4 hem piyona saldırıyor hem buradaki piyonu koruyor. At A4 hamlesi gerçekten güzelmiş. Bizim burada fil D7, fil D7, fil D7, at D7. Ben şundan, evet, C6 hamlesinden ve sonrasında B5 hamlesi var. O yüzden tercih etmek istememiştim. Ancak at F çarpı D7 gibi güzel bir hamle var. Şimdi artık at A4'ler olmuyor çünkü atla korumuş olduk. Evet, at F D7 niyeyse unuttum bir an. Evet, fil A3, A4, fil B4, at A6. Buraları doğru oynamışız sanırım. Fil A6, at E5, BC5 de doğru, D çarpı C5. Burada D4 diyor bilgisayar. D4, at C6 neyi kaçırdım acaba? Vezir C7. A, tekrar yine aynı fikir var muhtemelen. Vezir E5 de olur. Kale D8 de. Evet, kale D8 ve burada büyük bir açmaz var. Peki şeye bakalım hemen. At E7 alsaydı burada. D çarpı C3, C6. Evet, yine vezir E5 mat tehditleri. Evet, burada bunu anlamam lazımdı aslında. Yani burada BC5 ve D4 hamlesini at C6'dan dolayı yapmak istemedim ama yani vezir D5 de var burada muhtemelen. Evet, vezir D5 var. Buraları saldırıyor. Şöyle göstereyim. Hatta buna direkt at kazanıyor. Hop, şöyle göstereyim. Burada bir at ya da fil önde kaldık. At D7, at C6, vezir C7, vezir E5 şah. Vezir aldık. Nerede hata yaptık peki? Evet, E çarpı D5. Ben burada bu kadar problemli olacağını tahmin etmemiştim pozisyonun. Bilseydim direkt vezir çarpı C5 alır geçerdim arkadaşlar. Kale C8 devamında. Ama böyle aldık. Kale C8 tek. Evet. Bir an unuttum o kale B1. Vezir D6 ile rakip bu arada yani hani tüm oyun tuhaf oynayıp bunu, bu ince detayı vezir D6 kale B1 detayını anlaması bana çok garip geldi. Bilmiyorum yani. Kale A7, kale C8 oynayıp tabii ki yani vezir C5, vezir D2 bu pozisyonun da H5 aynen. Ben de buraya bakmıştım, aklıma gelmişti. Kale H6 istiyorum şu an. Sonra diğer kale gelecek. Evet, bu pozisyona gitmem lazımdı.
Kale A7, kale vezir D6, şah G8 ve burada şahla yemesi lazımdı. Size söylemiştim. Şahla yiyince çünkü at C5 hiçbir şey olmuyor. Şah C2 geri gidiyorsunuz ve burada vezir C3 alamıyorum çünkü en son yine aşağıdan mat olmuş oluyor. O yüzden <laughs> burada şahla yemesi lazım. Birazcık yani artık pozisyonun kayıp olduğunu anlayınca ben burada yemledik rakibi bir tık. Vezir C5'ten sonra dediğim gibi eşit oldu ve iki hamle sonra bize neredeyse üstün oldu pozisyon. Bakın eksi 0.4 veriyor ve burada evet eşitti bu pozisyon tamamen ve burada evet, rakip bir anda kale uydu yani. Gayet güzel bir maçtı bence. Bilmiyorum. Ama yani internette bu çok fazla karşıma geliyor. Karşılaşıyorum bu durumla. Nedenini tahmin ediyorsunuzdur arkadaşlar. Hani normal Elo seviyeleri işte 1700-1800 olan oyuncular sadece benle de değil birçok GM oyuncuyla internette başa baş oynayabiliyorlar. Ama sonrasında özellikle süreler azalınca çok büyük hatalar yapıyorlar. Ve bu maçta da öyle oldu. Umarım maç hoşunuza gitmiştir. Yine sizin yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hangi açılışı bu kanalda görmek istersiniz? Bunları da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Speedrun'a da başlayacağım sıfırdan. Bunun da bilgisini vereyim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.